Soru diyor ki bize işte x kare artı x artı bir eşittir sıfır olmak üzere ifadesinin eşitini bulunuz demiş. Miray tahtada verilen soruyu aşağıdaki işlem basamaklarını kullanarak yapmış. dört tane basamakta. Yaptığı bu çözümde hata yaptıysa kaçıncı adımda hata yapmıştır diyor. Şimdi bu ifadeden bu ifadeye geçerken şimdi x kare artı x artı bir eşittir sıfır ise biz her iki tarafı ne yaparız arkadaşlar? X eksi bir ile çarparız. Değil mi? X eksi bir ile çarptığımızda sol taraf ne yaptı? X küp eksi bir eşittir sıfır yaptı. O zaman x küp eşittir birdir. Yalnız x küp bir ise bu x eşittir bir demek değildir. Çünkü eğer öyle bir şey olsaydı şuradaki eşitlikte x yerine bir yazdığınızda sonucun sıfır gelme şansı vardı ki öyle bir şey yok. X o zaman ne yapamaz? bir olamaz. İşte Miray tam şurada hata yapmıştır. Bakın x küp eksi bir sıfırsa x küp birdir. Buradan da x eşittir bir demek yanlış bir davranıştır. Yani üçüncü adımda hata yapmıştır. Yani doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Denizli'dir. Şimdi bir modelleme yapmış. Eğer yan yana dikdörtgenler varsa şimdi buradaki x'in birinci kuvvetten n'inci kuvvetine kadar olanları yan yana topluyorsunuz. Eğer üst üste ise çarpmaya göre terslerini birinci kuvvetten n'inci kuvvete kadar çarpmaya göre terslerini ne yapıyoruz? Topluyoruz. Şimdi o zaman biz şöyle bir şey söyleyebiliriz. Yan yana olduğu zaman ne yapıyoruz? A artı A kare artı A küp artı A üzeri dört artı A üzeri beş dedik. Üst tarafa, alt tarafa da bu şekilde ise bir bölü A artı bir bölü A kare artı bir bölü A küp artı bir bölü A üzeri dört artı bir bölü A üzeri beş şeklinde yazdık. Şimdi bu ifadeyi nasıl düzenleyelim? Mesela üst tarafı A üzeri altı parantezini alalım arkadaşlar. Şimdi bak üst tarafı A üzeri altı parantezini aldığında bu ilk ifade aslında bir bölü A üzeri beş gelecektir. Bir sonrakisi bir bölü A üzeri dört gelecektir. Bir sonrakisi bir bölü A küp geldi. Bir sonrakisi bir bölü A kare geldi. Bir sonrakisi bir bölü A geldi. O zaman alt tarafta da bir bölü A artı bir bölü A kare artı bir bölü A küp artı bir bölü A üzeri dört artı bir bölü A üzeri beş var. O zaman bunlar birbirini götürecekler. O zaman bizim cevabımız ne gelecek? A üzeri altı gelecek diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Edirne'dir. Şimdiki sorumuzda t küp eksi yirmi dokuzun sıfır olduğunu söylemiş. Buna göre iki bölü t kare artı üç t artı dokuz ifadesini t türünden eşiti nedir diye sormuş. Şimdi şu alttaki ifade bana hani iki küp toplamı farkından gelecek gibi geldi. O zaman ben şimdi orası için şöyle yazayım. T küp eksi yirmi yedi t eksi üç parantezinde T kare artı üç t artı dokuzun açılımıdır arkadaşlar. Şimdi t küp eksi yirmi dokuzu da mesela ne yapabiliriz? Şöyle yapalım. İsterseniz bunu bunun altına çekelim. O zaman t küp eksi yirmi yedi bölü t eksi üçtür diyelim alt taraf için. O zaman iki bölü t küp eksi yirmi yedi bölü t eksi üç yaptı. Bu da ters çevirip çarpılırsa iki parantezinde t eksi üç bölü ne yaptı? T küp eksi yirmi yedi yaptı. Peki burada t küp eksi yirmi dokuz sıfırsa ben burada t küpe yirmi dokuz diyebilirim. O zaman şuradaki t küp yerine yirmi dokuz yazayım. O zaman ne yaptı? iki tane t eksi üç bölü yirmi dokuz eksi yirmi yedi iki yapar. İkiler de birbirini götürdü. O zaman bizim cevabımız ne geldi arkadaşlar? T eksi üç geldi diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Bursa'dır. Şimdiki sorumuzda x kare artı x artı bir sıfırsa bu ifadenin eşiti kaça eşittir demiş. Şimdi şu ifade aslında bizim tanıdık olmamız gereken bir ifade. Hani artık sorular giderek zorlaşıyor normal bir şekilde. Mesela ben burada her iki tarafı x eksi bir ile çarparsam ne oldu bu zaman? Sol taraf x küp eksi bir yaptı. Sağ taraf yine sıfır yaptı. Buradan ne anladım ben? X küp eşittir bir anladım. Ama bu x küpün bir olması x'in bir olacağı anlamını taşımıyor. Çünkü x yerine bir yazarsanız burada ne olmuyor? Sıfıra eşit olmuyor. O zaman x küp eşittir bir ifadesini kullanacağız. Şimdi her x küpe bir yazarsak o zaman bir artı, şimdi bu arkadaş nedir aslında? X küp yani bir. Bu arkadaş nedir? X küpün karesi yani birin karesinden yine bir. Bu arkadaş nedir? X küpün otuz üçüncü kuvveti yani o da bir gelecektir. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Burada bir üzeri bir, bir üzeri iki, bir üzeri otuz üçe kadar gittik. Bu da bir üzeri sıfır mantığıyla ilerlesin. O zaman burada toplam kaç tane bir var? otuz dört tane bir var. O zaman bunların toplamı da kaç yapacaktır? otuz dört yapacaktır diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Ceyhan'dır. Şekildeki uzun kenarı kısa kenarı oranı üç olan A B C D ve N B L M dikdörtgenleri verilmiştir. X ve Y birer tam sayı olmak üzere. Bu arada mavi ve pembe bölgelerin alanları farkı da otuz üçmüş. M L X'miş şurası. O zaman N M de yani bunun tamamı da nedir, neymiş arkadaşlar? üç tane L M yani üç x'tir. O zaman üç x ise burası y ise o zaman biz buraya ne diyelim? üç x eksi y'dir diyelim. Olur mu? Aynı şekilde A B üç tane B C'ymiş. Yani burası şurası üç tane B C. B C ne? Y. O zaman orası ne oldu? üç y mi oldu? Şimdi burası burası üç x eksi yedi. Burası x ise değil mi? O zaman biz ne diyeceğiz? Buraya üç y diyeceğiz. O zaman burası üç y eksi x yaptı. Şimdi alanlar farkı otuz üç. O zaman y parantezinde üç y eksi x ile değil mi? Ee, x parantezinde üç x eksi y. Kaç geliyor?
otuz üç mü geliyor? O zaman burayı bir dağıtalım. üç y kare eksi xy eksi üç x kare artı xy. Kaç yaptı? otuz üç yaptı. O zaman eksi xy ile artı xy gider. üç parantezinde y kare eksi x kare için biz ne diyebiliriz? otuz üç. Her tarafı üçe bölsek y kare eksi x kare ne yapar? on bir. E peki x ve y birer tam sayıydı. O zaman on bir sayısı öyle iki sayının çarpımı iki. on bir asal bir sayı olduğuna göre mecburen bir ile on birin çarpımı olacak. E, y kare eksi x kare de iki kare farkı diye çarpanlarına ayrılabilir. O zaman ne diyebiliriz? Sol taraftaki bu ifade için bir, burası için de on bir deriz. O zaman y eksi x buradan bir geldi. Y artı x de kaç geldi? on bir geldi. Buradan işlem yaparsanız y'si kaç gelir? altı. X de kaç gelir? beş gelir. Demek ki burası altı, burası beşmiş. Peki vatandaş bize ne soruyor? Yeşil boyalı bölgenin alanı soruyor. O zaman altı kere beş nedir arkadaşlar? otuzdur diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Ceyhan'dır. İşlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi şu ifadeyi biraz düzenleyelim. Mesela iki yüze ne diyelim? X diyelim. O zaman ne olur? X kare eksi parantezinde x eksi bir eksi x küp bölü x artı bir. Şimdi şurası ne olacak? X kare eksi x artı bir olacak. Eksi x küp bölü x artı bir. Şimdi şurayı parantezde tutalım. Bunun altına bir koyalım ve payda eşitleyerek ne yapalım? İşlemi devam ettirelim. Yani ben bunu x artı bir ile çarpayım. O zaman ne oldu? X artı bir çarpı x kare eksi x artı bir eksi x küp, çünkü ben artık tek payda da yazıyorum. Alt tarafta x artı bir oldu. Şimdi dikkatli baktıysanız burası ne gelecektir arkadaşlar? X küp artı bir gelecektir. X küp artı birden x küp çıkartırsak üst taraf ne kaldı? bir kaldı. Alt tarafta x artı bir kaldı. Şimdi x dediğiniz şey neydi? iki yüzdü. O zaman x yerine iki yüz yazarsak bir bölü iki yüz bir yapar sorumuzun cevabı. Yani doğru cevabımız Edirne'dir. Şimdiki sorumuzda x artı kök x eşittir beş ise x artı beş bölü kök x artı yedi nedir demiş. Birkaç yolla yapabiliriz biz bunu. Mesela bir şöyle yapabiliriz. Mesela şuradaki beş gördüğünüz yere x artı kök x yazabilirsiniz. O zaman ne gelecektir? X artı x artı kök x bölü kök x artı yedi gelecektir. Şimdi ifadeyi düzenleyelim. X artı x bölü kök x artı bir artı yedi. Şöyle bir şey yaptım ben orada. Burayı bir böyle bir de böyle şekilde iki parçaya ayırdım. O zaman ne oldu? X artı kök x artı sekiz yaptı. E burası kaçtı arkadaşlar? beşti. beş artı sekizden cevabımız ne gelecektir? on üç gelecektir diyebiliriz. Bir böyle çözüm yapabiliriz. Bir de şöyle bir şey yapabiliriz.
Ee, x gördüğümüz mesela burada x'i yalnız bırakırız. Deriz ki x eşittir beş eksi kök x deriz. Sonra burada gördüğümüz yere beş eksi kök x yazarız. beş eksi kök x artı beş bölü kök x artı yedi deriz. Yani üç aşağı beş yukarı benzer çözüm. Şurayı kendi içinde çözmeye çalışalım. beş kök x payda eşitliyorum şu an. Eksi x artı beş bölü kök x. Ne yaptım? Payda eşitledim. Bunda bir vardı. Bunun altına ne yazdım arkadaşlar? Kök x yazdım. Kök x'e genişlettiğimde beş kök x eksi x artı beş bölü kök x oldu. Şimdi x artı kök x dediğiniz şey şu beş demek. O zaman ben orada x artı kök x yazıyorum. beş gördüğüm yere. Tamam. Şimdi şöyle düşünelim. O zaman ne oldu? Şuradaki eksi x de artı x birbirini götürdü. Bir beş kök x var. Bir kök x daha var. Ne yaptı? altı kök x yaptı. altı kök x'i kök x'e böldüm. Bir de yedi ekledim. Kök x'ler birbirini götürür. altı artı yedi kaç gelir? on üç gelir. Böyle de bir çözüm yapılabilir. Ya birden fazla çözüm yapılabilir ama hani burada bu şekilde çözüm yapacağımızı nereden anlıyoruz? Bundan önceki soru çözümlerinden de ben söylemiştim size. Eğer ki bu arkadaşla bu arkadaşın derecesi aynı değilse böyle yerine koyma ya da daha farklı tekniklerle, yani özdeşlik ve çarpanlar ayırmanın dışında tekniklerle ne yaparız? İşlemler yaparız. Bu şekilde sorumuzun çözümüydü. Şimdi x artı bir bölü x'in karşılığını x küp artı bir bölü x küpün karşılığını vermiş. Buna göre x eksi bir bölü x kare ifadesinin m ve n türünden eşiti nedir diye sormuş. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz istersek. Mesela bu arkadaş mesela çarpandan ayrılabilir. iki küp toplamıdır orası. Şöyle yazabiliriz biz onun karşılığını. X artı bir bölü x parantezinde x kare artı bir bölü x kare eksi bir şeklinde yazabiliriz ki burası neymiş? Neymiş? Peki burası nedir? M'dir. O zaman burası ne oldu arkadaşlar? Bu m'yi bu tarafa bölüm olarak atarsam x kare artı bir bölü x kare eksi bir ifadesi n bölü m'ye eşitmiş. Peki bana sorduğu şey ne arkadaşlar? X eksi bir bölü x'in parantez karesi, yani x kare artı bir bölü x kare eksi ikiyi soruyor. Yani bunun bir eksiğini daha soruyor. O zaman bir tane daha çıkartacağım. O zaman n bölü m eksi m birdir benden istediği, ya da payda eşitlerseniz n eksi m bölü m'dir benden istediği. Yani doğru cevabımız Bursa'dır. K bir gerçel sayı olmak üzere ifadesi bir tam kare ise K nedir demiş. Bakın şimdi burada çarpma yaparken toplamları aynı olan ikilileri tercih edeceğim. Yani x artı bir ile x artı on üçü, x artı beş ile x artı dokuzu. Şimdi x artı bir ile x artı on üçü çarptım.
Bir de x artı beş ile x artı dokuz çarpacağım. Artı k. Şimdi şuranın çarpımı, sol taraftaki ifadenin çarpımı ne gelecek? X kare, sonra toplamları on dört x, sonra çarpımları artı on üç. Sonra aynı şekilde burada da aynısını yapacağım. X kare, toplamları beş artı dokuz on dört x, çarpımları beş kere dokuz kırk beş. Artı k geldi. Şimdi bu ifadenin bir tam kare olmasını istiyor. O zaman mesela şurada isim versek. Mesela bu arkadaşa A desek. Bu arkadaş da A oldu. O zaman A artı on üç ile ne yaptı arkadaşlar? A artı kırk beşi çarpacağız. Bir de üstüne K ekleyeceğiz. Bu ifadenin tam kare olmasını isteyeceğiz. Şimdi o zaman ne oldu orası? A kare artı elli sekiz A artı on üç çarpı kırk beş artı K. Şimdi bu ifadenin tam kare olması için bizim şöyle bir tekniğimiz vardı. Ne yapıyorduk? ikiye bölüyorduk, kare alıyorduk. Yani yirmi dokuz, yirmi dokuzun karesi. Şurası on üç çarpı kırk beş artı K ifadesi. yirmi dokuzun karesi olduğunda bizim ifademiz ne olmuş olacak? Bir tam kare olmuş olacak. Şimdi yirmi dokuzun karesi nedir aslında? otuz eksi birin karesi diye düşünebiliriz. Burası ne yapar? dokuz yüz eksi altmış artı bir. Yani kaç yaptı orası? sekiz yüz kırk bir mi yaptı? Burası da kırk beş çarpı on üç. Yani dört yüz elli, yüz otuz beş daha kaç yapar? beş yüz seksen beş. beş yüz seksen beş artı K. O zaman K dediğimiz şey sekiz yüz kırk birden beş yüz seksen beş çıkardığımızda olur. Ki burası kaç? altı. Burası üç. Burası beş. Burası kaç? iki. iki yüz elli altı eklediğimiz zaman o zaman ifademiz ne olacaktır arkadaşlar? Tam kare olacaktır diyebiliriz. Çarpımın sonucu kaçtır demiş. Şimdi üst taraf ikinin karesi, üçün karesi, dördün karesi diye gidiyor. Alt tarafta dikkatli bakarsanız aslında iki kare farkı diye gidiyor. Yani alt tarafta bir iki eksi bir var. Sonra üç eksi bir var. Sonra dört eksi bir var. Önce eksi olanları yazacağım. Sonra da artı olanları yazacağım. Kaça kadar gideceğiz? iki bin yirmi bir eksi bir. Yani iki bin yirmi bir eksi bire kadar gideceğim. Şimdi artı olanları yazalım isterseniz. iki artı bir var. Sonra üç artı bir var. Bu böyle ilerleyecek. iki bin yirmi bir artı bire kadar gidecek. Alt taraf bu geldi. Üst tarafta ikinin karesi artı üçün karesi diye ilerliyor. iki bin yirmi birin karesine kadar gidiyor. Şimdi bu ifadeleri düzenlemeye çalışalım. Şimdi şurası bir, şurası iki, şurası üç, şurası en son iki bin yirmi. Şimdi burası üç, burası dört, burası iki bin yirmi iki, bir öncesi de iki bin yirmi bir. Doğru mu? Şimdi Bir öncesi de kaç gelecek? iki bin yirmi gelecek. Şimdi bakın üçten iki bin yirmiye kadar. üçten iki bin yirmiye kadar olan sayıların çarpımları zaten iki kere var. Yani aslında burada üçün karesi, dördün karesi, beşin karesi iki bin yirminin karesine kadar var. Doğru mu? O zaman ne olmuş oldu? Şunla şunun çarpımı şu üçün karesinden başlayarak iki bin yirminin karesine kadar gitti. O zaman üst tarafta bir ikinin karesi kaldı. Bir de iki bin yirmi birin karesi kaldı. Alt tarafta ise bir var, iki var, bir var, iki var. Bir de burada iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi iki var. iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi iki var. Şimdi bu ifadeleri düzenlersek şuradaki ikinin bir tanesiyle şuradaki ikiyi götürdük. Şuradaki iki bin yirmi birin karesinin bir tanesini bunu götürdü. O zaman iki çarpı iki bin yirmi bir bölü iki bin yirmi iki. O zaman ufak bir sadeleştirmeyle bununla bunu sadeleştirsek iki bin yirmi bir bölü bin on bir çıkacak sorumuzun cevabı. Yani doğru cevabımız Bursa'dır arkadaşlar.